Canım, nasılsınız? Merhabalar. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Moraliniz nasıl? İnşallah her şey yolunda gidiyordur hayatınızda. Merhabalar, selamlar. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar, selamlar, sevgiler. İyi akşamlar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Size bir güzellik yapayım dedim. Şöyle bir canlı yayın yapayım. Sürekli video yapıyoruz, koyuyoruz. Yani bütün canlı yayınlar Instagram izleyicisine kalıyor. Instagram izleyicisi vallahi çok şanslı. Sürekli canlı yayın var orada. Ama burada pek fazla canlı yayın yapma şansımız olmuyor. Daha nadir canlı yayınlar yapıyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi gördüm sizi. Merhabalar. İyi akşamlar, selamlar, sevgiler canım. Hoş geldiniz. İyi akşamlar, merhabalar. Mutlu olun, iyi olun, güzel olun. Yani artık bu saatten sonra sizi kimse yıldıramaz. Biz ne yıllar atlattık, ne etkiler atlattık, neler neler geçirdik. <laughs> Benim böyle dilim damağım kuruyordu artık, söyleyemiyordum yani. O kadar e, negatif etkiler vardı ki geçtiğimiz yıllarda. Maalesef çok kötü e, bir şeydi, sıkıntılı bir dönemdi. Biz de böyle yayın yaparken zorlanıyorduk hakikaten. Ama şimdi güzel etkilerimiz var, tatlı etkilerimiz var. Neler yaşandı neler. Biraz sizinle geçmişten konuşacağız, biraz da gelecekten konuşacağız bu yayında. Biraz da tavsiyelerimiz olacak. Arkadaşlar çok enteresan bir döngü yaşıyoruz. Yani gerçekten çok enteresan bir döngü yaşıyoruz. Ben e, şöyle bir şey, hani ömrü hayatımda hakikaten böyle bir enteresan dön- döngüler görmedim. Bu kadar ilginç döngüler dön- görmedim. Ya evren bir şekilde tabii yolunu yapmaya başladı. Yavaş yavaş yolunu yapıyor ama değişik etkiler var gökyüzünde. O yüzden size bir canlı yayın yapayım dedim. Biraz o etkileri konuşalım e, gibisinden. Biraz öyle öyle bir şey olsun size. Selamlar, sevgiler, merhabalar.
Selamlar, sevgiler, saygılar. Hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Güzel bir şey şöyle, e, yani şu an aslında bakarsanız güzel bir döngüdeyiz arkadaşlar. Ondan sonra önümüz açık, yolumuz dingin. Ben size öyle söyleyeyim. Artık önünüze bakacaksınız. Önünüze bakacaksınız. Hiç üşenmeyeceksiniz. Gayet sevgi dolu e, bir yolda ilerleyeceksiniz. Böyle yani. Güzel bir döngüye girdik. Güzel bir döngüye girdik. Çok önemli tutulmalarımız var. Tutulmalarla alakalı size ekstradan video yapacağım, koyacağım. Ama bu tutulmalardan sonra çok büyük kadersel değişiklikler bizi bekliyor olacak. Bunu ben size söyleyeyim. Gerçekten şöyle bir dört yılın bir kapanışını yapacak bu tutulmalar. Ve aynı zamanda ay tutulması da iki yıllık bir döngünün kapanışını yapacak. O yüzden böyle bir e, iki bin on dokuzdan sonraki, yani iki bin yirmi ile başlayan döngünün aslında bir kapanışıdır bu tutulma. E, ondan bahsetmek gerekiyor. E, Terazi burcundaki güneş tutulmasıyla birlikte hayatımızda çok büyük etkiler var. Çok büyük etkiler var. Gerçekten her şeyin böyle yavaş yavaş komple değişmeye başladığı bir döngüye giriyoruz. Değişim enerjisi çok yüksek. Ee, benim size tavsiyelerim, özgüveninizi yüksek tutun. Bir de bu hayatı istiyor muyum? Yani şu an istediğim hayatı yaşıyor muyum? Doğru bir hayatta mıyım? Hayatımı değiştirmek istiyor muyum? Bunun için çabalıyor muyum? Bunları kendinize sormanızı tavsiye ediyorum. Çaba çok önemli bir şey. Burada çünkü e, kontrol dışı gelişmeler değil, iradeyi e, içeren gelişmeler daha ön planda olacak ve önümüze çıkan fırsatları değerlendirmek açısından da kendi gücümüze çok ihtiyacımız olacak. Bunu özellikle kendinize sorun. Bu hayattan memnun muyum? Değiştirmek istiyor muyum? Değiştirmek için bir çabam var mı? Eğer kendinizi geri çekiyorsanız ve uzaklaşıyorsanız, hayatınızdan da uzaklaşıyorsanız, bir şekilde bu tutulmalar size sadece küçük etkilerle ge- gelir geçer hayatınızdan. Küçük şeyler verir, bir yollar çizer. O yolları görür müsünüz, görmez misiniz? O size bağlı bir şey ama tutulma bize yollar gösterecek. Bak, çıkış yolları gösterecek. Exit diyoruz. Çıkış bileti diyoruz. Böyle bir tutulma. Çıkış bileti.
Böyle bir durum. Ve gerçekten önemli etkiler var. Hakikaten e, bu tutulmada birçok konuyu değiştireceksiniz. Bak göreceksiniz. Çok acayip bir etkisi olacak. Ben dedim ya, onun videosunu ayrıca size yapacağım. Çok acayip bir etkisi olacak çünkü. Şunu kendine sorman lazım. Yani geçmişi bırakabildim mi? Geçmişi bırakalım derken şöyle, yani geçmişte mi yaşıyorum? Geçmişte mi yaşıyorum? Bu soruyu kendine sorman lazım. Geçmişteki konularla mı yaşıyorum? Geçmişin sürekli o tıkanık şeyiyle mi uğraşıyorum? Acaba yoksa yoluma gitmeye mi kararlıyım? Ondan sonra böyle bir şey soracağız kendimize. Yani nedir? Geçmiş önemlidir. Evet ama bitirir mi bizi? Yani biz geleceğe kanalize olmak istiyoruz ya. Hani geçmiş bizim ayağımıza dolanır mı acaba? Lütfen çok güçlü olun. Bakın bizim izleyicimiz güçlü bir izleyici. Ben izleyicimle gerçekten çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Ee, izleyicimle de kendimi yakın hissediyordum. Kesinlikle. Şöyle bir şey düşünüyordum. Biz hep bir sürü olayları beraber yaşadık sizlerle. Bir sürü güzel e, ve kötü. Ama biz zaten kötüleri daha çok yaşadığımız için. Güzel demeyelim de kötüleri <laughs> kötüleri çok beraber yaşadığımız için. Yani izleyici iki bin on altıdan beri takip ediyor. iki bin on altıdan beri başımıza gelmeyen kalmadı yani. Öyle söyleyeyim. Hep zorluklar, hep mücadeleler, hep şeyler. Şimdi de mesela durağan bir dönem yaşıyor. Şimdiki dönemi de anlatacağım size. O yüzden bizim izleyicimiz çok dayanıklı bir izleyici ve kendine de çok güvenen bir izleyici. Anlatabildim mi? Kendine çok inanan bir izleyici. Ee, çünkü neler yaşadı yani. Hep olgunlaştı. Beraber olgunlaştık. Beraber olgunlaştık. Hep beraber. Ben de sizinle olgunlaştım. Siz de olgunlaştınız. Hepimiz beraber olgunlaştık. Bir sürü olaylar geçirdik. Bir sürü şeyler yaşadık. Her şey insanlar için. Ama şu anda öyle bir enerji var ki gökyüzünde. Size yemin ederim. E, böyle insanın gerçekten gidip atıyorum Moğolistan'ı fethedesi geliyor. Öyle bir enerji var gökyüzünde şu an. Çok yüksek bir enerji var. Ve bu enerji bugün başladı. Bugün başladı bu enerji. Bugün ayın kaçı? Hemen bakıyorum.
yirmi üç Eylül. Bugün bu enerji başladı. Zaten ekinoksla şu anda. yirmi üç Eylül ekinoks biliyorsunuz. Gece ve gündüzün eşit olduğu bir durum. Evet, bugün ekinoks günündeyiz. Gece ve gündüz eşit. Bugün başladı bu enerji. Bugün başladı. Ben de o yüzden size yayın yapıyorum bakın. Kesinlikle bir şey varsa hissediyorsam sizinle bunu paylaşıyorum kesinlikle. Bugün gökyüzünde acayip enerjiler var ve bu enerjiler e, şu anki döngü, başlayan döngü Nisan iki bin yirmi dörde kadar devam edecek arkadaşlar. Şu anda başlayan döngü, bugün başlayan yirmi üç Eylül'de başlayan bu döngü Nisan iki bin yirmi dörde kadar devam edecek bir döngüyü başlattı. Anlatabildim mi? Bu yayının amaç, amacı zaten size bu döngüden bahsetmek. Şimdi açık açık hepsini anlatacağım. Kendimizi geliştireceğiz. Öne atacağız. Enerjimiz çok yüksek olacak. Başladı zaten bugün, hissetmişsinizdir. Bugün enerji yükselmesi yaşamadınız mı? Yaşamışsınızdır. yirmi üç Eylül'le başlayan döngü. Enerji yükselmesi yaşadınız ve öyle bir konum getiriyor ki, öyle bir enerji getiriyor ki yap ve hallet enerjisi getiriyor. O yüzden bu yap ve hallet enerjisi sizin hayatınızdaki bütün konuları da pıtır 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 çözecek. Tabii ki şu çok önemli. İrade çok önemli bak. Onu vurguluyorum tekrar. İrade kavramı çünkü siz halledeceksiniz. Aldığınız bu enerjiyle bunu halledeceksiniz, çözeceksiniz. Nisan'a kadar kendinizi yeni baştan yapılandırıyorsunuz. Böyle bir döngü veriyor. Anlatabildim mi? Bugün itirazlarınız olabilir. Bugün sızlanmalarınız olabilir. Geçmişle ilgili hep bazı konular gözünüzün önüne gelmiş olabilir. Sızlanmalarınız olabilir. Halsizlikleriniz, yorgunluklarınız ve ondan sonra bir anda enerji yükselmesi gibi bir şey yaşamış olabilirsiniz. Bir enerji yükselmesi var bak, bunu e, çözemedi diğer astrolog arkadaşlarımız ama kimseye laf atmak istemiyorum. Benim öyle bir amacım yok biliyorsunuz o. Geçmişte öyleydim ama şimdi öyle değilim. E, kimseyle ilgili değilim ama bak yayınlayan olmadı. Bugün özel bir gün. İşte bugün tarihte anı, anacağınız özel bir gün. Ve gerçekten bu sizi tutulmaya götürecek. Şu anki enerjiniz sizi tutulmaya götürecek.
Ve birçok konuyu tutulmada halledeceksiniz. Ayın bugün yirmi üçü, zaten ayın onunda da tutulma var. Yani bir, bir hafta, bir buçuk hafta var. Bir buçuk hafta sonra tutulma olacak ve bu sizi tutulmaya doğru götürecek. Anlatabildim mi? Bambaşka bir noktaya doğru taşıyacak. Anlatabildim mi? Acayip şeyler yaşıyoruz. Acayip şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Hakkınızda bakın hayırlısı olsun. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evren güzel bir enerji başlattı. Bu enerjiyi arkanıza alacaksınız. Tutulmaya gideceksiniz. Tutulmada yapacağınız değişimlerle hayatınızı çok olumlu yönde. Ne kadar pürüz varsa, hayatınızda ne kadar pürüz varsa, sizi engelleyen noktalar nelerse bunların tespitini yapıp adım atacaksınız. Bu konularla ilgili çözümler bulmaya çalışacaksınız. Kafanız çok iyi çalışacak. Bak kafanız Merkür grubu ayırmaksızın herhangi bir Merkür grubu fark etmez. Merkür Koç da olur, Merkür İkizler de olur. Kafa çok iyi çalışacak. Çok e, size bu e, şu anki enerjiyi yüksek bir analitik zeka veriyor. Yüksek bir analitik zeka veriyor. Çok çözümlemeler yapıyorsunuz. E, durumları çok güzel şekilde değerlendiriyorsunuz. Böyle önünüz açık. Yani bugün bakın çok önemli enerjiler var. Ben size söyleyeyim, bu enerji ta kas-, e, şeye kadar gidecek. E, iki bin yirmi dördün Nisan ayına kadar gidecek. Öyle bir döngü başladı. Hakkınızda hayırlı uğurlu olsun inşallah diyorum. Umarım sizler de güzel yollara gidersiniz. Doğru yollara gidersiniz. Kendi yolunuzu çizeceksiniz. Çok bağımsız hissediyorsunuz kendinizi şu an. Şu an ben sizin hissettiğiniz şeyi de açıklayayım. Yani çok bağımsız hissediyorsunuz. Özgüveniniz yüksek. Kendinizden çok eminsiniz. Kapatamadığınız bazı şeyler var. Geçmiş hesaplaşmaları yaşıyorsunuz şu anda. Hepinizde vardır o geçmiş hesaplaşmaları. Olabilir, çok normal. Geçmiş hesaplaşmaları yaşıyorsunuz. Hiç sorun değil. Ama önünüz açık ve yolunuza bakacaksınız. İleriye bakacaksınız. Ne yapabilirim? Neyi güzelleştirebilirim? Neyi daha doğru yapabilirim? Ona bakacaksınız arkadaşlar. Siz bakın kendinize inanın. Ben şunu söylüyordum. Benim hiçbir izleyicim, e, öyle şey değildir yani. E, nasıl diyeyim? Olgundur izleyicilerim. Öyle şey değildir. Hani, e, sindirememiş değildir bir şeyleri. Anlatabildim mi? Sindirememe yoktur yani. Çünkü neler yaşandı burada. Yani ne videolar çekildi yani. Anlatabildim mi? Geçmiş videolarımız var. İşte Vallahi Kapı ritüelimiz var.
E, atıyorum altı saatlik çektiğimiz o A'lar, B'ler, C'ler, D'ler, E'ler, F'ler, X'ler, Y'ler videosu var mesela. Hep oralarda anlattık mesela. Acayip olaylar yaşadık. Çok değişik şeyler yaşadık. Yani gerçekten öyleydi. iki bin on dokuza kadar geldik yani bu şekilde. iki bin on dokuz senesine kadar böyle bir durum söz konusu ve orada rahatlama oluyor artık. Ondan sonra biraz daha sakin bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Durdurulduk. Yani iki bin on dokuzdaki güzel enerjimiz, ayağa kalkmış enerjimiz maalesef iki bin yirmi senesiyle baltalandı. iki bin yirmi senesi baltayı vurdu. Ondan sonra iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçe kadar ta böyle bir donuk, durağan, belirsiz bir dönemden geçiyoruz hali, hali hazırda. Maalesef ki bu dönem artık yani bizi etkilememeye başladı. Çünkü Haziran'dan beridir de başka bir döngü yaşıyoruz. Şubat'tan beridir hatta. Ama Haziran'la harekete geçen bir döngü yaşıyoruz. Ee, Mayıs gibi falan, Mayıs civarı, Mayıs, Haziran gibi böyle bir harekete geçen bir döngü yaşıyoruz. Güzel bir yere doğru gidiyoruz. Bakın, kendi hayatınızı elinize alın. Gerçekten bunu yapın. Sevgili hanımlar, bunun için bir eşe ihtiyacınız yok. Sevgili beyler, bunun için bir eşe ihtiyacınız yok. Yani kendi hayatınızı da kendiniz gayet güzel bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Başka birine ihtiyacınız yok bunun için. Ne yapacağınızı söylemesine ihtiyacınız yok. Anlatabildim mi? Siz kendi başınıza bağımsız olduğunuz takdirde çok daha e, duru bir zihinle çok daha güzel şeyler yakalayacaksınız bu hayatta diye düşünüyorum. Şimdi bakın dönem nasıl bir dönem? Biraz motor gibi konuşuyorum ama <laughs> hızlı hızlı. Çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Yazdığınız her şeyi okuyorum. Kesinlikle yazdığınız her şeyi okuyorum yani. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sevgiler, selamlar. Arkadaşlar doğum haritanızı almayı unutmayın. Doğum haritanızı almayı unutmayın. Bu akşam bugüne özel, yani şu videoya özel bir indirim kodu geliştirelim. O indirim koduyla bir şey olsun. Yani o kodu veren kişi indirimli doğum haritasından faydalansın mesela gibi. Öyle bir şey olsun. Ondan sonra ne olabilir kod? Kodu düşünelim. Tecrübe. Kod eşittir tecrübe. Tecrübe koduyla indirimli doğum haritasından faydalanabilirsiniz. Tecrübe. İlginç bir kod oldu ama. Çünkü onu anlatacağım size. Hayat tecrübeden ibaret. Bakın şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi önünüzde önemli dönemler var. Ve bu önemli dönemlerde işinize yarayacak en önemli şeylerden bir tanesi Hayatın bir tecrübe alanı olduğunu ve bizim tecrübelerimizin biz öldüğümüz zaman artık ortadan kalkacağının bilinmesi. Yani biz ölene kadar tecrübeler yaşıyoruz. İnanın ki bakın ölürken insanlar hiç kötü şeylerden bahsetmiyorlar, biliyor musunuz? Ben şahit oldum böyle bir duruma. Ölümüne yakın bir insanın e, yanına gittim ve hep böyle güzel anlatıyor, hep güzel şeyleri anlatıyor. Ya işte eşiyle şunu yapmış, yok çocuklarıyla bunu yapmış, yok işte e, şuraya gitmişler, şunları görmüşler. Hep böyle olumlu pozitif şeyler, böyle hiç kötü bir şey duymadım ağzından. İnsanın aklına ölürken kötü şeyler, tecrübeler gelmiyor, biliyor musunuz? Hep böyle iyi tecrübeleri hatırlıyorsun. Gerçekten öyle bir şey söz konusu. Evet, bugün ekinoks. O yüzden hayat tecrübe. Her şeyi tecrübe edebilirsiniz. Tecrübe etmekten gerçekten korkmamalıyız. Korkmamalıyız. Her şeye o kadar çok e, nasıl diyeyim, dikkatli davranmak, dikkatli yaklaşmak, temkinli olmak, yani her şeye dikkat etmek. Anlatabildim mi? Bunlardan biraz azıcık kendimizi kırmamız lazım bu konularda. E, çünkü bugün bunu deneyimlersin, yarın başka bir şeyi deneyimlersin. Yani ya da bu deneyimi deneyimlersin, sana başka bir yol açar, başka bir kapı açar, bir şey açar. O da olabilir. Ama deneyim çok önemlidir bu hayatta. Gerçekten deneyim ve tecrübe bu hayatta çok önemli bir şey. Gerçekten öyle. Yani her şeye deneyim gözüyle bakmamız lazım. Hiçbir şey gerçekten böyle dediğiniz gibi konfor alanından çıkmalısın. Aynen öyle. Konfor alanında çok fazla kalmak iyi bir şey değil yani. Sağ, çünkü hayat dönüyor yani. Hayat, bir hayat var dışarıda. Ya da bir hayat var yani. Ona yetişebilmen lazım. Anlatabildim mi? Bunu sağlamak gerekiyor. Bir noktada hayatını bir değişiklik, e, de, hayatına bir değişiklik getirmen gerekebiliyor bazen. Hayatından memnun değilsen. Memnunsan bir şey değil yani. Ama dediğim gibi sürekli programlı planlı yaşamak, yani tecrübelerden uzak durmaya çalışmak, elinden geldiği kadar te- aşırı temkinli davranmak, bunlar iyi şeyler değil mesela. Anlatabildim mi? Öyle bir durum söz konusu. Ben tecrübe konusunda böyle düşünüyorum. İnşallah size güzel tecrübeleriniz olur hayatla alakalı.
Ee, güzel şeyler yakalarsınız, başarılı da olursunuz diye düşünüyorum. Yani açık olun hayatım. Hayatınızın değişmesine açık olun. Bak önümüzde öyle bir döngü geliyor gerçekten. Bir şekilde bizim hayatımız değişecek. Belli noktalarda bu değişiklikleri yaşayacağız. Enerjisi bugün başladı, bu enerjiyi hissediyoruz. Önümüzde güzel değişim dönemleri, kadersel etkiler var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun ama değiştirin. Yani bir şeyleri değiştirmeye çalışın elinizden geldiği kadar. Eğer dedim ya sevin, sevmiyorsanız, hoşunuza gitmiyorsa, memnunsanız e, tutturduğunuz bir motto, o mottodan devam etmek. Yani kimseyi ilgilendirmez. Hayat senin hayatın sonuçta. Yani sen bu hayatı yaşıyorsun. Senin kararların, senin kendi hayatınla ilgili kararların, gelip de başka bir insan senin hayatın üzerinde bir karar vermesin yani. Anlatabildim mi? Ya da e, sadece başka insanların kararları yüzünden hayatını değiştirmekten korkma ya da. Anlatabildim mi? Hayatını değiştirmekten korkma yani. Başkaları senin hakkında bir şeyler söylese bile hiç önemli değil. Senin yaptığın şeye de laf atsa da önemli değil. Sen yolunu tutturmuşsun, gidiyorsun. Kimseyi ilgilendirmez bu. Bir yolda olmak önemli bak. İlber Ortaylı'nın çok güzel bir sözü var. Diyor ki e, yolda olun diyor. Yani yolda olun. Hayatınız boyunca yolda olun yani. Bir yolun, şimdi sen sürekli yoldan korkuyorsun. Köşeye de sinmişsin böyle. Öyle oturuyorsun. Geleni geçeni izliyorsun bir tek. Önünde yol var ama yola girip de sen de o maceranın içerisinde olmuyorsun mesela. Böyle bir şey olmasın, anlatabildim mi? Kararlı bir şekilde yolunuzda ilerleyin. Hakkınızda hayırlısı olsun dediğim gibi. İnşallah bütün zorlukları aşacağımız güzel bir dönem e, bizi bekliyor. E, say, saygılar ve sevgiler. Ayşe Hanım çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Böyle bir döngü bizi bekliyor. İnşallah da çok da başarılı olacağız. Her şey değişiyor arkadaşlar. Taşlar yerinden oynadı. Taşlar yerinden oynadı arkadaşlar. Artık bunun geri dönüşü yok. Bitti. Nokta. Geri dönüşü yok. Artık farklı bir yola girdik. Ve dediğim gibi taşlar yerinden oynadı. Artık böyle. Böyle. Taşlar yerinden oynadı. Ve yeni dönemde siyasi anlamda Azerbaycan-Türkiye ortaklığıyla ilgili önemli gündemler göreceksiniz.
Ee, önemli açılımlar göreceksiniz. Ee, Azerbaycan-Türkiye ortaklığıyla alakalı ve dünya sahnesiyle alakalı bağlantılı bazı konular olacak. Rusya ile bağlantılı bu konulardan dolayı Türkiye ile Rusya arasında gerilimler olabilir, anlaşmazlıklar olabilir. Türkiye ile Fransa arasında bazı e, diyaloglar olabilir konunun dahilinde. Bunları da göreceksiniz arkadaşlar. Dış işleriyle alakalı çok hareketli bir döneme giriyor Türkiye. İnşallah tüm kötülüklerden uzak kaldığımız e, çok güzel bir dönem e, olur. Çok şahane bir dönem olur hepimiz adına. Bu arada Azerbaycan'a selamlarımızı iletiyoruz. Ondan sonra Azerbaycan'daki arkadaşlarımıza. Ondan sonra böyle arkadaşlar biraz e, Fransa e, ve e, Rusya ve Türkiye üçgeninde bir olaylara sahne olacak gökyüzü. Bunu da göreceksiniz. E, medyadan takip edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Daha konuşmak isterdim aslında, konuşasım da var ama maalesef şarjım bitiyor. Ee, hakkınızda hayırlısı olsun. Benim size e, tutulma... Ay duygusallaştım şu an. <laughs> Benim size tutulma hediyem olsun. İnşallah her şeyi çok güçlü bir şekilde atlatacaksınız. Her şeyin üstesinden güçlü bir şekilde geleceksiniz. Kendi yolunuza sadık kalarak çok güzel e, şeyler başaracaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bundan sonra daha sık e, YouTube yayını yapmaya e, çalışacağım elimden geldiği kadar. İnşallah da olur. E, güzel bir yayın oluyor. YouTube'dan güzel arkadaşlarımız var. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi doğum haritası almak isteyen arkadaşlarımız olursa bu yayına katılan arkadaşlarımıza özel indirimimiz söz konusu olacaktır. Yani tutulmadan önce bir haritama baktırayım derseniz e, indirim kodumuz da tecrübe. E, indirim kodumuz tecrübe. E, videonun altındaki WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.